Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli hocalarım, bugünkü videomuzun konusu takdir ve teşekkürleri yazdırmak olacaktır. Bunun hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Evet arkadaşlar, e-okula girdikten sonra ilkokul, ortaokul kurum işlemleri var. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Gelen bu sayfada arkadaşlar not işlemleri var. Not işlemlerinin alt sekmesinde arkadaşlar hızlı ders notu girişi var. Bunu tıklıyoruz. Gelen bu sayfada ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan direkt raporlar kısmına arkadaşlar yazdırı tıklıyoruz. Gelen bu sayfada arkadaşlar bakın karneleri yazdırdığımız gibi buradan arkadaşlar takdir ve teşekkürlere gelelim. Bakın takdir belgesi aktif dönem var. Takdir belgesi aktif dönem renkli var arkadaşlar. Biz bunu takdir belgesi aktif dönem onu seçeceğiz arkadaşlar. Bakın teşekkür belgesi aktif dönem renkli var. Biz bunu seçmiyoruz. Teşekkür belgesi aktif dönem. Evet, takdire bir örnek gösterelim arkadaşlar. Takdir belgesi aktif dönemi tıklıyoruz klasörünü. Arkadaşlar burada tüm okulu yazdırmak istediğimiz gibi ne yapıyoruz? Bir sınıfı da yazdırabiliyoruz. Veyahut arkadaşlar bir öğrencinin numarasını girerek tek bir öğrencinin belgesini de yazdırabiliriz arkadaşlar. Evet, buradan sadece bir tane sınıfı seçip tamam diyelim arkadaşlar. Gelen bu sayfada görüyoruz arkadaşlar. Bakın hemen buradan şöyle biraz da büyütelim. Hepsini kocaman görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada takdir ve teşekkürler geliyor arkadaşlar. Buradan yazdır işlemi var. Yazdır işlemine tıklıyoruz. Gelen bu sayfada arkadaşlar gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Mesela ne yapacağız arkadaşlar? Yatay değil dikey olacak bir kere bu. Dikey yazdıracağız çünkü arkadaşlar. Evet. Geldi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Burada takdir ve teşekkürler kabul ederseniz ki A4 kağıdına değil A5 kağıdına yazdırıyoruz arkadaşlar. Burada kağıt boyutunu mutlaka A5 şeklinde seçmemiz gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar bazı yazıcılarda da A5 işte yazıcının standartlarını arkadaşlar A5'e ayarlamamız gerekiyor. Bu şekil buradan yazdır diyoruz. Bütün takdir ve teşekkürleri yazdırıyoruz. Geri alalım arkadaşlar. Buradan bir geri gelelim. Bir daha geri gelelim hatta buradan. Şimdi arkadaşlar tekrar raporlar diyelim. Gelen bu sayfada teşekkürleri nasıl yazdıracağız? Bunu gösterelim arkadaşlar. Tabii ki Yazıcının haznesine arkadaşlar takdir ve teşekkürleri koymayı unutmuyoruz. Teşekkür yazdırıyorsak teşekkür belgesini yerleştiriyoruz. Takdir yazıyorsak takdir belgesini yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada teşekkür belgesi aktif dönem var. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yine bir sınıfı seçip tamam diyoruz arkadaşlar. Gelen bu sayfada arkadaşlar ne yapıyoruz? Tekrar büyütelim. Yazdır diyoruz. Buradan yine gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar bakın dikey mi yatay mı veya A5 mi ayarlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de biz bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar yazdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama en önemli noktayı hatırlatmak gerekecek olursak arkadaşlar yazıcıda gerekli yazıcıda bakın yazıcının kendisinde A4, A5 ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Oradaki gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra yazdırma işlemini gerçekleştirirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Desteklerinizi bekliyoruz efendim.